Vardı kendisi eskiden, düşmüştüm zamanında tepesinden. Bizim dut ağacı vardı, ondan bahsediyorum. Oraya mı gideceğiz?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? İpuçlarıyla hediyeni bulacaksın. Öyle hemen eline hediye vermek yok.
Allah. Yapamaz annem onsuz, o da açılmaz onsuz. Telefon mu bu? <laughs> Ne? Ne?
Annesi neysiz yapamaz sence?
Ne?
Neyi severim ben en çok?
Yemeği mi?
<laughs>
Babamı taşı.
Arkadaşlar iyice batıyoruz.
Daha bitmedi ipuçları, kapıda babamın papuçları. Ha, hediyeyi direkt verseydiniz ya kızım, beni niye böyle uğraştırıyorsun?
<laughs> Olur mu? Bir içeri, bir dışarı, bir içeri, bir dışarı seni sersem edeceğiz bugün.
Tamam. Ağaç bu.
Arkadaşlar bir pazar sabahından ve bir babalar gününden hepinize merhaba diyorum. Şu anda görüyorsunuz burada bahçedeyiz ve bahçede annemle beraber kahvaltıyı hazırladık ve annem sabah sabah mis gibi poğaçalar yaptı var ya, çok güzel arkadaşlar.
Mis gibi.
Annemin kıymalı poğaçalarını bir yeseniz hep istersiniz. O yüzden hemen sizi davet ediyorum evimize. Bulabilen gelsin arkadaşlar. Evimizi bulabilen gelsin.
Video bitene kadar geliyormuşlar. <laughs> Ne güzel olur.
<laughs> Evimizi bulabilen gelebilir arkadaşlar.
<laughs> Hepinize merhaba diyorum ben de bu arada.
Poğaça vereceğiz. <laughs> Şimdi ilk önce ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce babam falan gelecek, beraber kahvaltımızı yapacağız. Daha sonra babama babalar günü olduğu için çok güzel hediyeler aldık. 2 tane hediye aldık babama. 2 tane hediye aldık. Babamın olduğunu söylemeyeceğim ama ikisi de ihtiyacı olan şeydi. Haberiniz olsun. Onları söylemeyeceğim. Peki nasıl hediyeyi vereceğiz biliyor musunuz? Ben ipuçlarını babama takip ettireceğim ve babam hediyeleri bulacak.
Öyle kolay kolay hediye vermek yok.
Yok.
İpuçlarını takip edecek ve en son hediyeye ulaşacak.
Şimdi bak, göstermiyorum ne olduğunu. 1 numara diye yazdım.
1 numara.
1 numarayı babamın eline kendim böyle vereceğim. Al bu senin ilk ipucun diye. Ama ilk önce ne yapacağız biliyor musunuz? Bir kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra videoya başlayacağız.
Şimdi baban hazırlanıyor. Babalar gününü kutlayacağız.
Ne?
Babalar günün kutlu olsun.
Ben hatırlamadım mı? <laughs> Babalar.
<laughs> Hayır. Unuttuğumuzu zannettin değil mi?
Vallahi annene diyorum, anne diyor ki telefona bakma diyor, her şeyi benden önce görüyorsun diyor ki.
Niye? Doğru.
Teşekkür ederim canım ailem.
Babalar günün kutlu olsun.
Evet babacığım, babalar günü kutlu olsun ve seni biraz zorlayacağız ama.
Teşekkür ederim. Ne var? <laughs>
Bir dakika.
Seni sürprizler bekliyor bugün.
Anne baba fermuar açılmıyor.
<laughs>
Para mı vereceğim?
Bu güzeldi ama.
Para vereceğim.
Fermuar açılmıyor. Okay.
<laughs>
Evet, buyur.
Neymiş bu?
Bu senin hediyen.
Oo. Benim hediyem mi bu? Oo. Güzel pembe. Vardı kendisi eskiden, düşmüştüm zamanında tepesinden. Bizim dut ağacı vardı, ondan bahsediyorum. Oraya mı gideceğiz? Tamam.
<laughs> Hadi gidelim.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağım?
İpuçlarıyla hediyeni bulacaksın. Öyle hemen eline hediye vermek yok.
Allah. Tamam, unutmamışsınız. Ben unuttular dedim bunlar bana.
Ya hayır, unutmadık. Evet, bakalım bulabilecek misin? Zeynep'in
Domateslerimi gördünüz mü siz benim? Bak.
dediği yeri anladın mı sen?
Bayağı büyümüşler bak.
Burada da var bak birkaç tane.
Evet. Bakın arkadaşlar, burada domateslerimiz çıkmış.
Ya.
Evet, Zeynep küçükken buradan düşmüştü arkadaşlar.
Dut ağacı burada.
Şuradan. Şuradaki pencereden düşmüştü. Burada dut ağacı vardı. Dut ağacını kestik tabii ki.
Ben daha ileriye gitmem arkadaşlar.
Dut ağacı burada.
Korkuyorum orada.
Evet, dut ağacının kenarlarında orada bir yerde bir kağıt bulman gerekiyor Yusuf. İkinci ipucun. Bakalım bulabilecek misin?
Ha buldum.
Aa, harikasın.
<laughs> Buldum bak.
Oku bakalım.
Yapamaz annem onsuz, o da açılmaz onsuz. O da açılmaz onsuz mu? Yapamaz annem onsuz, o da açılmaz onsuz. Telefon mu bu? <laughs> Ne? <laughs> Ne?
Annesi neysiz yapamaz sence?
Ne? Yapamaz annem onsuz, o da açılmaz onsuz. Bunu anlamadım ya.
<laughs> Hadi bul bakalım.
Tahmin et, annem neysiz yapamıyor, tahmin et.
Neyi severim ben en çok?
Yemeği mi?
<laughs>
Babamı tabii. <laughs>
Arkadaşlar iyice batıyoruz.
Ne?
<laughs> Beni iyice şişman zannedecekler. Tabii benim hayatta en sevdiğim şey.
Bir baba ben sana
Normal hayatta yani, yaşamda.
Uyumak.
100 lirayla da bir şey yaparsın ona.
Uyumayı seviyorsun değil mi?
Baba bak bana, annemin en çok sevdiği şey 100 lirayla bir şey yapıyor ona.
Ya sen diyorsun ya senin için çok kıymetli diye. Benim için kıymetli olan bir şey. Öyle söyleyeyim. Sence ne olabilir? Hafızanı zorla biraz.
Badem.
<laughs>
<laughs> Allah belanı. 100 lirayla bir şey mi yapıyorsun ona?
Çam fıstığı.
Arkadaşlar gülmekten karnım ağrıyacak.
Ha benzin mi?
<laughs> Evet, araba.
Araba mı?
Her araba.
Ha.
Benzin nereden çıktı?
Şimdi baba bana bak.
Ya, araba böyle
Cümleyi bir daha oku.
Bir daha oku onu.
gösterince dedim. Yapamaz annem onsuz, o da açılmaz onsuz. Araba.
Araba.
Anahtar.
Evet.
Evet, araba anahtarı.
Ha, araba anahtarı anladım.
Evet, üçüncü ipucu.
Gel.
Tamam.
Hadi bakalım, üçüncü.
Araba anahtarını mı bulacağım?
Evet, araba anahtarının da yani üçüncü ipucu.
Uğraş sergilemişsiniz buralar.
<laughs>
Nerede burada anahtar? Kağıt. Oo içinde.
Oo, görüyor musun? Bak Zeynep nerelere sakladı.
Çıkartayım mı?
Burası benim bile aklıma gelmemişti yani.
Heh.
Evet. Bu dördüncü mü? Bak bakalım rakamına.
Hayır.
Üçüncü mü?
3.
Üçüncü.
1, 2, 3.
Evet.
Daha devamı var yani.
Üçüncü ipucumuz arkadaşlar.
Tabii baba, bu arada bu bayağı devam ediyor. O kadar gittik, hediye aldık. Sen daha bu sabah unuttuğumuzu sandın, öyle kolay bulamazsın, haberin olsun.
Ya.
Soframızın tutkusu dedemin bahçedeki korkusu. Bahçedeki korkusu mu? Soframızın tutkusu dedemin bahçedeki korkusu. Bahçede neden?
Benim tutkum değil, benim sevmediğim bir şey siz seviyorsunuz.
Sofrada böyle devamlı olan, kahvaltılık olan bir şey ama bahçemizde de olan bir şey.
Genelde kahvaltı olarak ne koyulur?
Domates, biber,
Başka bir şey.
Kahvaltılıkları sayar mısın bana? Aklına gelen kahvaltılıkları. Hemen hızlı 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 hızlı.
peynir, kaymak, yumurta, yağ.
Allah belanı versin.
Devam et, devam et.
Nerede?
O hariç hepsini sayıyorsun.
En <laughs> çok sevdiklerini sayıyor bir de.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, başka ne olur kahvaltılık?
Salatalık mı diyecektiniz?
Hayır, devam et.
Anlamadım ben size.
Devam et, say.
Sen kahvaltılık say.
Domates, peynir, yumurta, kaymak, bal, yağ, reçel.
Ağaçları say.
Bahçemizde şeyler var.
İpucu verelim bari, ağaç. Tamam, domates biberin dibine git bakayım hangi ağaçlar var.
Acele. <laughs> Ağaçları tanımayacak şimdi.
<laughs> Bak burada zeytin.
Ne var şimdi? Şöyle bak. Bak etrafa bak. Hah, aferin.
Evet.
Ha, anladım.
Dedesi düşmüştü ya oradan.
Şunu gördüm ben, onu değil şunu gördüm.
Dedemin korkusu diyor. Dedesi o zeytin
Ha,
Dedem düşmüştü
ağacından
anladım.
ya zeytin ağacına.
düşmüştü ya.
O kadar senaryoyu kuramadım. Siz fazla senaryo.
Baba gelsene, ipucunu
Aha.
<laughs>
niye almıyorsun?
İpucunu alman lazım.
<laughs>
Fazla senaryo uydurdunuz.
Nereye gidiyorsun?
Ha, burada.
Artık bulacaksın.
O direkt ortadaymış.
Aferin.
Tamam.
Evet bu.
Gel biraz buraya da yüzünü görelim.
Ellerim çamurlandı.
Evet. Babası.
Rengarenktir içi, yaşar orada evimizin prensi.
Prensi. <laughs>
Rengarenktir içi, yaşar orada evimizin prensi. Prens bizim Mars. Bak yeni bunu hemen buldum.
Harikasın. Bunu buldun.
Bunu hemen buldum bak.
Hadi gidelim.
Mars'ın rengarenktir içi derken. Oo Mars Bey.
Oğlum.
Evimizin prensi de burada.
Merhaba. Merhaba efendim, nasılsınız?
Önce koklaması lazım. İyiyim diyor <laughs> dedesi.
Oh.
Aa, çok hoşuna gitti. Çok hoşuna gitti.
Hadi sen ipucuna sonra seversin onu.
İpucuna bak bakalım hadi.
Dedesini çok seviyor.
Onunla beraber arıyor.
Hayır.
Mars'a ait olan bir yer demek ki burada.
Rengarenktir içi, yaşar orada evimizin prensi. Şimdi normal neyi var? Zaten buraya koymamışsınızdır herhalde.
Orada uyumayacak. Baba iyi misin oraya?
Tamam.
<laughs>
Buraya koymamışsınızdır herhalde.
Mars'ın uyuduğu bir yer.
Evine bakayım.
Mars'ın evi, evet.
Oğlum.
Bu videomuzu izlemediyseniz hemen izleyin arkadaşlar.
Burada mı?
Hubaş kutusundan harika bir kedi evi yaptık.
Ha, hediye. O artık ben daha ipucu bekliyorum.
Evet. Dur. Dur bekle.
Hediye mi bu?
Hayır.
Evet, daha bitmedi.
Ha. Ben daha şeyi bekliyordum.
Daha bekliyorsun.
Alıştım, ipucu bekliyorum ben daha hala.
Tamam sen bak daha yapacaksın sen.
Ha.
Daha bitmedi.
Ha, o.
İpuçlarımız daha bitmedi. Merak etmeyin.
İçinde bir tane daha var. Bu ne?
Ya dur hediyene bak ondan sonra buna kadar.
Önce hediyene bak.
Oo güzel. Oo. Kırmızı.
Beğenmezsen değiştirebilirsin.
<laughs> Kırmızı. Harika. <laughs> Hiç böyle bir eşofmanım olmamıştı.
Evet, o yüzden aldık.
<laughs> Evet.
Sizi kutluyorum.
Zeynep siyah dedi, ben kırmızı.
<laughs>
Zeynep siyah dedi. Dedim ki beğenmiyorsa dedim.
Siyah olsaydınız ya.
<laughs>
Gördün mü? He? Oğlum sarıl bana.
Ama ben dedim ki 7 gün içinde, bak bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır, bunu ben nerede giyeceğim? Hiç kırmızı eşofmanla gezen birini görmedim.
Bir şey söyleyebilir miyim? 7 gün içinde iade edebiliyormuşsun. Bir ay içinde de değiştirebiliyormuşsun. Pazartesi gider değiştiririz, sorun değil.
Şeyi güzelmiş, malı filan güzel.
Malı çok güzel, evet.
Güzel güzel. Bak ne baba?
Ben...
Sen canlı canlı renkleri seviyorsun diye düşündüm ben ama.
Hayır seviyorum, güzel de kırmızı eşofman giyen pek birini görmedim sadece ben. <laughs> Tamam. Ama çok güzel, sevdim ben ya bak. Benim tam istediğim gibi buraları filan da.
Tamam, rengini istiyorsan değiştir. Sorun değil. Hemen ipucuna geçiyoruz.
Tamam bakalım. Yok bu da olabilir de. Daha bitmedi ipuçları. Kapıda babamın papuçları. <laughs> Ha, harika.
Biz yaptık da.
Siz şair olacaksınız,
<laughs>
Şair
tamam mı?
Tabii ki.
ruhluyuz biz. Zeynep'le beraber yaptık.
Tamam. Hey, kafiyeler.
Papuçlarındaymış. Yani ayakkabılar arkadaşlar. Papuç demek ayakkabı demek.
Kafiye. Bunun içinde mi?
Evet.
Ha buradaymış bak.
Buldun mu?
Geldi.
Hemen de ilk çiftinde buldu ha. Doğru çift.
Dön biraz buraya. Buraya dön.
Evet, dön buraya. Aa, Zeynep'in ayağına bastım geri çıkarken.
Aa! Ayağımı.
Uzarım ama hızlı.
Yazıyor ki uzarım ama hızlı, bir uzadım mı yıkarım taşı duvarı diyor.
Bir ipucu verelim.
<laughs>
<laughs> Bir ipucu verelim. Bu bahçede olan bir şey.
Bahçede.
Uzarım ama hızlı.
Hızlı uzayan bir şey.
Bir uzadım mı yıkarım taşı. Tamam anladım. Bu bahçede dünyanın en hızlı büyüyen ağacı vardı.
Anladın.
Biz onu kuruttuk. Bütün evi duvarı yıkıyordu neredeyse.
<laughs> Yıkıyordu, yıkmış zaten duvarların yarısını.
Orada mı?
Evet.
<laughs>
Bir şey söylüyordun Yusuf.
Hediyeyi direkt verseydiniz ya kızım. Ben niye böyle uğraştırıyorum?
<laughs> Olur mu? Bir içeri, bir dışarı, bir içeri, bir dışarı seni sersem edeceğiz bugün.
Tamam. Ağaç bu.
Evet.
Evet.
Kökü orada kurutup.
Evet, burada kocaman bir ağaç vardı arkadaşlar. Duvarları böyle çatlatmıştı.
Ben de nereye koyduğumu unuttum. Ha gördüm.
O yüzden mecburen kestiler. Oralarda bir yerdedir ama bilmiyoruz.
Ara bul.
Hadi bul bakalım, bul bakalım. Bak bak, ipucu veriyor sana bir de.
Ne buldum?
<laughs>
Ay, babasına kıyamıyor da ipucu veriyormuş.
Niye?
Evet.
Yoktur onun canı, gezdirir bizi her yanı. Yoktur onun canı, gezdirir bizi her yanı. Araba mı?
Evet. <laughs>
<laughs>
<laughs> Harikasın, harikasın.
Hazır mısınız şimdi?
Bak gittikçe daha çabuk bulmaya başlıyorsun. Zekan daha iyi çalışıyor Yusuf.
Tabii insan.
Tabii sizin çılgınlık derecelerinizi öğreniyorum o yüzden.
Evet.
<laughs>
Hazır mısın? Arabayı açıyorum. Babacığım ara dur artık. Ne yapıyorsun?
Allah'ım nasıl ısınmış arabanın içi.
Her yerde olabilir. Belki şu ızgaranın içine koymuş bile olabilirim baba. Orada değil ama yine de sen bilirsin. Şuralarda. Şuralarda.
Şuralarda nerede?
<laughs> Baba şuralarda.
Sersem. Burada yok ki.
Baba şuralarda.
Allah seni yesin.
<laughs> Var ciddi misin? Her şey aklın çalışıyor.
Hayır niye yok?
Buna mı yetmedi baba?
Hayır kızım da buraya koymamışsın.
Onu bilmiyordur Zeynep. Oraya arabayı kullanmıyor ya onu.
Ciddi misin ya? Baba. Bak orada ne var?
Ha buranın gözü mü var?
Evet bak buradan tut.
Allah'ım buradan mı açılıyor?
Evet tut aç.
Açamadım. Aç bakayım. He, tamam buldum.
Buldun mu? Göster.
Bilmiyorum orayı, nereden bileyim ben? Vardır bir hayali, başımda durur cansız resmi. Bu ne ya? Vardır bir hayali, başımda durur cansız resmi.
O hayalim. Normalde vardır bir hayalim.
Ha hayalim mi olacaktı? Tamam.
Evet, Zeynep'in hayali nedir?
Vardır başucumda bir resmi.
Zeynep'in hayali.
Başında duran resme bakalım.
Hadi.
<laughs> Çok zeka.
<laughs>
Gerçekten hayalimi unutmuşsun yani. Çok ayıp.
Bir sürü hayalim var kızım. Sen sabahtan akşama hayal değiştiriyorsun.
Ama benim çok net hayallerim var.
Al kaçtı.
Kız dış kapıyı kapat.
<laughs>
Çabuk, Mars kaçtı. Evet. Şimdi Zeynep'in hayali varmış ve masa başındaymış.
Deniz mi?
Masa başı nerede?
Şey pardon, başındaymış.
Ha motoru diyor.
Evet.
Anladım tamam motor.
Ha.
Motor hayali var. Bunun içinde Allah'ım.
Evet. <laughs>
Baydi ben sana dedim belirli hayalim var demiştim bir iki tane.
Tamam onu biliyoruz canım.
Artık neresine koyduysa senin bulman lazım Yusuf.
Evet.
O kapanma yerleri şey değil, plastik değil.
Allah ne eziyet.
Aa, İpucu.
<laughs> Tam sonra kapatırım.
Evet, hadi bakalım ipucu.
Bu sabah geldim evinize, neşe getirdim midenize.
Midenize. <laughs> Midenize, mide.
Kızım o zaman kafiyeli mi söyleyeceğim? Midenize, midenize.
Evet.
Poğaça mı?
Evet.
Bugün poğaça yaptınız ya ama.
Tabii ki.
Allah'ım.
Bahçeyi bir içeri bir dışarı, bir içeri bir dışarı.
3 kuruş hediye verecekler. Beni saatlerdir dolandırıyorlar ha. Burada mı dışarıda mı? Nerede?
Dışarıda ya poğaçalar.
Hayır dedim, kutusu buradadır.
Hayır, dışarıda. Poğaçayla ilgili ne var bakalım masada? Hadi bakalım.
Ben de su içeyim. Susanmıştım.
Yine hediyeye ulaşamadın Yusuf.
Bunlar ilk kağıtlarım. Bir.
Yine ipucuyla uğraşacaksın. Evet, hadi bakalım.
Poğaça. Aa, altına koymuşlar. Ben yerken burada mıydı bunlar?
Ya haberin yoktu.
Hiç uğraşmadım ki, ne bileyim ben poğaçayı yedim.
Sen de babalar günü unuttuğumuzu zannettin değil mi?
Evet. Aldım yeni kendisini, sevdi evimizin mini, mini, mini.
Mini mini.
Aldım yeni kendisini, sevdi evimizin mini. Yeni aldın, kediye aldığın bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de ne olduğunu unuttum.
Evet. Evet. Evet.
Kediye aldığın ve yeni sevdiğin bir şey. Kediye aldın, şey aldınız, bir yatak aldınız, bir de tırmanma duvarı aldınız.
He, hatırladım. Babamın net ondan haberi yok bu.
Akşam yeni bir şey aldık dedi ya kediye, çok sevdi dedi.
Mutfağa girmediğinde veriyoruz dedim.
Ha, yaş mama mı? Şey,
Evet.
Evet,
Babam bunu
evet.
bildin.
hayatta bilemez diye arkadaşlar söylemek zorunda.
Bildin, aferin. İpucu vereceğiz mecbur bazen arkadaşlar.
Hayır ya.
Yoksa bu video akşama kadar sürer arkadaşlar.
Peki
Kapı kilitlenmiş.
kapıda niye bunlar var peki?
Neyse, anahtar bende. Bir de kapıda kalırsak buyur.
Kimin onlar?
Babaanne.
Anahtar. Evet, mutfakta bir yerde yaşmaya.
Aha. Aa, orada da ne güzel koymuşlar.
Tam da karşında.
E bunun neresinde? Ha, kağıdı buraya sıkıştırmışlar.
Buldun mu?
Hmm.
Evet, içinden çıkan diğer ipucu. Hadi bakalım.
Hadi.
Bu ne kardeşim? 11. ipucu muymuş bu yani?
Evet.
<laughs> Evet.
Kıyamadım sana bu kadar uğraşmana, bu son ipucu olsun. Git dinlen bari koltukta. Oo, koltuktayım.
<laughs> Ay, çok mutlu oldun ama.
Git dinlen bari koltukta. Koltuğa mı koydun?
<laughs>
Nerede hani?
Buldun mu?
Nike'dan çıkmamışsınız herhalde zaten.
Beğenmezsen değişirsin tabii ki.
Yok, bu güzel.
İade etme hakkın da varmış, o da güzeldi. Bu da eşofman altının takımı.
Bunun takımı mı?
Üstü, evet. Bak fermuar detayları var aynı.
Ama bir deneyeyim geleyim hemen, dur bakayım.
Evet, yorumları dinliyoruz şu anda.
Hazırım, giydim. <laughs> Nasıl?
Evet, yakıştı bence.
Nasıl oldu?
Zeynep.
Yakıştı ama üstündekini giyince bir pijama tarzı bir şey olmuş.
Zaten eşofman o.
Değil mi? Bunun daha mı şeyi lazım? Değişiği.
Biraz daha farklı bir şey alırsan bunun üstüne dışarıya da giyebilirsin.
Bu pijama gibi durdu değil mi diyorsun?
Evet. Evet.
Ha, dur bakalım.
Ama bak o onun takımı dediler bana.
Babam da aynada geldi.
Fermuar.
Yusuf oradan ayrılmayacaksan oraya gelseydik.
Dur geldim. Giydim işte, güzel de sevdim. Kötü değiller de.
Bir bak içine sinmezse pazartesi gider değişiriz.
Değişik. Bunun siyahını alabiliriz.
Tamam.
Bunun siyahını alırız.
Tamam. Tamam.
Bunun da niye?
Ters mi giydin eşofmanı baba?
<laughs>
Ters mi giymişim?
Cepleri arkada. Cepleri arkada
Hayır kız, arkada değil.
Hayır burada kızım.
Ama cebi ne burada?
Hayır o başka.
O işte fermuar detayı. Döner misin bana? Bak orada
Bu mu?
Aa, gizli cebi de varmış kız işte.
bir fermuar detayı var.
Ne biri?
Evet.
Kaç? 2-3 tane. Baksana bak.
Ya.
Aa.
Bir tane büyük cep var. Onun üstünde bir tane daha cep var. Tamam mı? 2 tane cep var şu an burada işte.
Ya. İşte o fermuardan kapat orayı.
Gizli.
Göğsünde var. Heh, göster göğsünü. İşte orada. O yüzden çok
Ha.
Böyle sallaya sallaya gezersin göğsündeki bir şeyi fermuarı.
hoşuma gitmişti benim.
Yoksa bu eşofmanı iki taraflı mı giyebiliyorsun? Yok kız, düzü burasıymış.
<laughs> Evet, tekrardan Babalar Günü'nü kutluyoruz.
Tam burası burası.
İyi ki bizim babamızsın diyoruz.
Şurası biraz pot durmuyor.
Zeynep'e aman vermeden ben konuşuyorum. Buyur Zeynep'ciğim.
Tamam.
<laughs> Tekrardan Babalar Günü kutlu olsun babacığım.
Teşekkür ederim hediyeleriniz için. Ben cidden unuttuğunuzu düşündüm, tamam mı? Dedim ki bunlar unuttular. Sabah kalktım ben telefona baktım. Babalar Günü'yle ilgili WhatsApp mesajları gördüm, tamam mı? Birkaç tane.
<laughs>
Ondan sonra dedim ki bugün Babalar Günü değil mi? Canan da unutmuş gibi yaptı, tamam mı? Aa, Babalar Günü müydü filan
Aa.
Ya.
gibi bir şeyler yaptı. Sonra sürpriz hazırlamışlar. Teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz, seni seviyoruz.
Rica ederiz babacığım.
Buradan bütün babaların Babalar Günü'nü kutluyoruz.
Evet.
Arkadaşlarımızı da öpüyoruz, selam gönderiyoruz. Onların da babalarının gününü kutluyoruz.
Babalar Gününüz kutlu olsun.
Bu arada Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın babacığım. Bu güzel haberi senin duyurmanı istiyorum.
Ne? Haber?
Evet, bir haberimiz var ya, arkadaşlarımıza duyurabilirsiniz. Babamla Birlikte kanalı için.
Ha, babamla birlikte kanalına devam.
Baba unutmuş onu.
Hayır, ben ne dediğini anlamadım senin. Babamla birlikte kanalına devam edeceğiz. Onu mu demek istiyorsun?
Evet.
Ha, tamam. İnşallah.
En kısa zamanda Babamla Birlikte YouTube kanalımıza arkadaşlar yeni videolar gelecek.
Yani.
Hemen o kanala abone olup
Beklemede kalın. Hemen ilk videomuzu atar atmaz ilk siz haberdar olun diyorum. Ve evet, bay bay.
Görüşmek üzere.